Ben seni severim sevmesine de toplum buna hazır değil. Nükleer denemeler, Kyoto sözleşmesi, küresel ısınma falan. Belki sen çok küçüksün, belki benim ruhum ölü. Biraz Nietzsche, biraz Kant kafan karışmış belki. Parlamenti de bozdular. Tutunacak dalımız mı kaldı? Pavlov'da tanıdığım bilge bir pezevenk vardı. Kötü kitaplar okumak kötü yaşamak gibidir derdi iyi kitaplar okudum, bir boka yaramadı. Ben seni severim aslında da düzenim bozulur diye korkuyorum. Durduk yere başımıza saçma sapan bir aşk çıkar. Sinemaya gitmeye, el ele tutuşmaya falan kalkarız. İşin yoksa çiçek al, saçlara, parfüm sık. Küsmesi, barışması, ayılması, bayılması, bayılması. Hatta eninde sonunda kaçınılmaz ayrılması. Meyhanede tanıdığım gerçek bir filozof vardı. Güzel kadınlar insanın ömrünü uzatır derdi. Bir sürü güzel kadın girdi hayatıma. Hepsi ağzıma sıçtı. Ben seni severim belki de Rabbim buna hazır değil. Her şeyin güzelini sever o. İdeal birliktelikler ister. Seninle benim yan yana oturacağımız çekyata ne ilahi adalet sığar ne de diyalektik. İçime çöreklenmiş sığ bir sığır var benim. Ben seni severim sevmesine de. İş çıkarmasına şimdi ne gerek var güzelim.